Tabanca tutacaksın.
Ha, hepsini göreceğiz şimdi. Heh, tamam.
Şu kenarlardan böyle.
Dön bana doğru. Ne demek? Ee, nerede? Burada. Hani? Nerede aile? Ailesi nerede?
Arkadaşlar şimdi bunun adı askerliklere selam vermek, doğru mu?
Evet. Seninki mükemmel. Eline sabit tut şöyle. Bir de şunu şöyle kaldır. İşte bu. Baş parmağını da şöyle şu şekilde. Ama kafanı yamultmayacaksın. Sen direkt karşıya bakacaksın.
Biraz çabuk. Evet, selam. Dur. Var.
Sağ.
Sağ.
Dikkat! Bayrak yerine!
Sayın misafirlerimiz.
Seve seve hayatımı feda eyleyeceğime, seve seve hayatımı feda edeceğime, namusum üzerine, namusum üzerine and içerim. And içerim.
Her alanda olduğu gibi biz engellileri de unutmayarak şerefli askerlik görevini temsili olarak yapmamızı sağlayan Jandarma Genel Komutanlığı'na teşekkür ederiz. Bugün bir hayalimizi gerçekleştirmenin mutluluğu ile ömrümüzde ayrı bir gurur sayfası açıldı. Burada yapılan askerlik uygulaması ve mevcut özür durumları nedeniyle askerlik yapamayan ancak yapma özlemini çeken arkadaşlarımı ve beni onurlandırdınız. Bu şerefli üniformayı giymek, and içilen bu kutsal vazifeye bütün kalbimizle ortak olmak bizler için kazanılan en büyük şeref ve bundan sonra hayatımızda anlatabileceğimiz en güzel anı olmuştur.
Askerlik, Türk milletinin özünde ve ruhunda olan, ona dünya üzerinde yegane ordu millet olma onurunu bahşeden ve Türk insanının hayatında gerçekten olgunluğa giden yolda en önemli dönüm noktasıdır. Türk milletince kutsal kabul edilen askerlik görevini yerine getiren her birey bunun haklı gurur ve onurunu bir ömür boyu taşıma mutluluğuna sahip olmaktadır. Sevgili Mehmetçikler, bugün bir hayalinizi gerçekleştirdiniz. Bu kutsal ocağın emanetine katılıp havasını teneffüs ettiğiniz kısa bir sürede olsa Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ve bulunduğu coğrafi bölgenin en güçlü deneyimli ordusunun birer ferdi olmanın gururunu yaşadınız. Hepinizi tebrik ediyorum. Bundan sonraki hayatınızda huzur, mutluluk ve başarılar diliyorum. Bu vesileyle vatan topraklarını kanları ile sulayan tüm aziz şehitlerimizi minnet ve rahmetle anar, kahraman gazilerimize şükranlarımı arz ederim.
Aferin Buse.
Teşekkür ederim, sağ olun. Anne, anne mutlu oldun mu sen? Çok mutlu oldun mu?
İleri atılıp eller şu kadar toprağa gidenlerindir. Düşmez bu destan.
Dile gelmeyecek bir duygu. Duygulanıyorum gerçekten. Allah devletimizden razı olsun, sebep olanlardan razı olsun. Çocuğum asker oldu. Yaşadık bu duyguyu da. Çok güzel bir duygu. Allah razı olsun. Teşekkür ederim herkese.
Kim şey yaptıysa, planladıysa Allah onlardan çok razı olsun. Ve bütün hani engelli arkadaş kardeşlerimi çok mutlu etti ve bizim bu sevgili ailelerimiz bizi çok mutlu etti.
Nasıl?
Onlar herkesten Allah razı olsun. Ve hani kardeşim bu şeyleri görmeyi çok istiyordu. Hep evde çok ağlıyordu. Hep ben de asker üniforması giymeyi çok istiyordu.
Ağlıyorlar.
Allah kim kurduysa herkesten çok teşekkür ederim. Kardeşimin hayalleri gerçek oldu.
Bugün üniforma giydik, mutluyuz, kına yaktık, çok çok da mutluyum. Bugün bugün ilk defa askerlik olmayı ve alt ve de çok mutluyum.
Bugün Aydın İl Jandarma Komutanlığı'na geldik. Ee, üniformamızı giydik. Çok güzel bir duygu. Sevindirici güzel bir şey. Yani bu duyguyu tattırmaları için teşekkür ettik. Aydın İl Jandarma Komutanlığı'na teşekkür ederiz.
Hepsi özel, hepsi birbirinden güzel. Askerlerimiz çok mutlu, ailelerimiz çok mutlu. Ee, bir günde olsa temsili törenle e, görevlerini yetir, yerine getirmenin gururunu yaşıyorlar. Hepimiz çok mutluyuz. Devletimize çok teşekkür ediyoruz. Askeriyemize teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Evet, kızım Buse de burada. Serebral palsi hastası kızım, yirmi sekiz yaşında. Ee, öbür arkadaşlarını görünce o da asker olmak istedi. Ee, rica ettik. Ee, askeriyemiz kabul etti kızımı. Çok mutlu oldu gördüğünüz gibi Buse Okulsev. Tüm özel askerlerimizin aileleri adına, e, İl Jandarma Komutanlığı'na e, bu güzel anlamlı gününü bize hazırladıkları için çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar.